Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok nadide bir parça olan B P'nin özel üretim M A N dört yüz altmış dört iki bin serisinin prototip oyuncağı ile karşınızdayım. Ürünümüz tamamıyla gerçeğine birebir uyarlanarak hazırlanan mükemmel bir parçadır. İçine bakacak olursanız gerekli detayların hepsi verilmiş olup arkadaki özel bölmeye kadar hepsi eklenmiştir. Ürünün alt tarafına gelecek olursak gerekli koleksiyoner zaten bunların çoğu şeyini biliyordur. Her şey eksiksiz bir şekilde süspansiyon sistemleri dahil eklenmiş olmuştur.